Tekrar merhaba arkadaşlar. Tam sayılarla çarpma yaptıktan sonra hemen arkasından bir üslü sayılar diyelim istedim. Çünkü bu sene üslü sayılarda negatif taban olacak. Negatif tabanın tek ve çift kuvvetine bakacağız. Ama öncesinde geçen yıllarda üslü sayılarla ilgili neler öğrendik? Küçük bir hatırlama yapacağız. Hemen başlayalım istiyorum. Öncelikle iki üzeri üç, üç üzeri iki gibi kavramlarda üçün burada taban, ikinin ise kuvvet olduğunu biliyorum. Yandaki iki üzeri üçte ise ikinin taban, üçün kuvvet olduğunu biliyorum. Peki kuvvet ne söylüyor bana, taban ne söylüyor? Hemen onu hatırlayalım. Burada arkadaşlar üçün karesi, üçün ikinci kuvvetinde tabanı iki defa kendisiyle çarpmamı, tekrarlı çarpım yapmamı istiyor. üç çarpı üç sonucu dokuz diyeceğim. Burada ise üç defa ikiyi kendisiyle çarpmamı istiyor. Yani iki çarpı iki dört, dört ile de ikiyi çarpıyorum. Sonuç sekiz diyeceğim arkadaşlar. Bunları hatırladığınızı varsayıyorum. Dikkat etmem gereken bazı şeyler vardı. birin kuvveti, birinci kuvvet, sıfırın kuvveti gibi. Hemen onları hatırlayalım. Örneğin bir sayı birin kuvvetlerine bakalım öncelikle. birin ikinci kuvveti diyelim mesela. bir çarpı bir sonuç yine bir olacaktır. birin üçüncü kuvveti bir çarpı bir çarpı bir sonuç yine bir olacaktır. birin onuncu kuvveti yine bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir istediğim kadar, istediğim kadar biri kendisiyle tekrarlı çarpayım sonuç değişmeyecektir. Yine bir olacaktır. Burada şu yanılgıya düşmüyoruz. Üslü sayılarda ne demiştik? Taban ve kuvvet birbiriyle çarpılmaz. Yani burada birin onuncu kuvvetine gelip on yazarsam kocaman bir yanlış yapmış olurum. birin onuncu kuvveti her zaman birdir diyeceğim. Peki birinci kuvvet neydi? Mesela bu sefer de onun birinci kuvvetini alayım. Burada kuvvet bana diyor ki onu tek bir defa yaz. Sonuç on. yüzün birinci kuvveti. Bir defa yüz yazıp bırak. Sonuç yüz olacaktır. beşin birinci kuvveti. Sonuç beş. Yani sayıların birinci kuvveti her zaman kendisine eşittir demem gerekiyor. Mesela tam sayıları öğrendik. Hemen ona da giriş yapalım. Eksi ikinin birinci kuvveti. Bir defa eksi iki yazmamı istemiş. Yani sonuç eksi iki olacaktır. Ona birazdan değineceğiz. Küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Peki sıfırın kuvvetlerine gelecek olursak sıfırın mesela beşinci kuvvetini alayım. sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır sonuç yine sıfır olacaktır. sıfırın yedinci kuvveti yine sıfıra eşittir. sıfırın bin beş yüz altmış dördüncü kuvveti yine arkadaşlar sıfır olacaktır diyorum. Peki sıfırıncı kuvvet neydi? Bu önemli.
Burada belki karıştırma ihtimalim var. Hangi sayıyı alırsam alayım, sıfırıncı kuvvet her zaman ne diyorduk? Hatırlayan hemen hatırlayacaktır eminim. bire eşit diyorduk, eşit diyorduk arkadaşlar. beşin sıfırıncı kuvveti yine bir. ikinin sıfırıncı kuvveti yine bir. Hatta burada şöyle küçük bir ispat yapmıştık. Mesela ikinin sıfırıncı kuvvetini düşünelim. Öncelikle ikinin karesi. ikinin ikinci kuvveti dört. ikinin birinci kuvveti iki. Peki ikinin sıfırıncı kuvveti ne olmalı diye düşündüğümde. Hatta şuraya ikinin üçüncü kuvvetini de hesaplayalım. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz olacaktır. Burada bir örüntü olduğunu fark ediyorum aslında. Bakın kuvveti bir azalttığımda ne oldu aslında bakın. sekizi ikiye bölerek dört buldum. Sonra dördü tekrar ikiye bölerek iki buldum. Demek ki kuvveti tekrar azalttığımda yine ikiye bölerek ikiyi ikiye bölersem bir olacaktır diyorum. Mesela bunu beş üzerinde deneyelim. Nerede yapsak, bunu silsek mi acaba? Hadi bunu silip bir de beş üzerinde beşin sıfırıncı kuvvetini aynı şekilde bulmayı deneyelim. beşin üçüncü kuvveti beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş olacaktır. beşin ikinci kuvveti beşin karesi beş çarpı beş yirmi beş. beşin birinci kuvveti bir tane beş yaz bırak diyor bana. beş yazdım. Peki beşin sıfırıncı kuvveti ne olacak diye düşündüğümde hemen örüntüye bakıyorum. yüz yirmi beşi beşe bölerek yirmi beş bulmuşum. yirmi beşi beşe bölerek beş bulmuşum. beşi tekrar kendisine yani beşe böldüğümde sonucun bir olduğunu görmem gerekiyor. Sıfırıncı kuvvet hangi sayının kuvveti olursa olsun her zaman bire eşittir. Şimdi bunları hatırladıktan sonra bunlar genelde karışan, böyle hızlı işlem yaparken karışan şeyler oluyor. Bunları unutmayacağım işlem yaparken. Ve gelelim bizim esas bu sene öğrendiğimiz konuya. Tek kuvvet, çift kuvvet. Neyin kuvvetlerini alıyorum? Arkadaşlar tabanda negatif bir tam sayı olursa tek kuvvetini mi alıyorum, çift kuvvetini mi alıyorum? Bu önemli. Çünkü işaretimi etkileyecek. Nasıl olacak öğretmenim? Hemen bakalım. Eksi üçün üçüncü kuvvetini alacağım. Ne istiyor benden? üç defa eksi üçü yazıp kendisiyle çarpmamı istiyor. Peki iki tane eksi üçü kendisiyle çarparsam bakın eksi ile eksinin çarpımı artı dokuz oldu. Artı dokuz ile eksi üçü çarparsam bu sefer artı ve eksinin çarpımı sonuç negatif olacaktır diyorum. Eksi yirmi yedi.
Eksi beşin birinci kuvvetine bakalım. Bir defa yazmamı istiyor eksi beşi. Hop, kaldı. Sonuç eksi beş. Eksi birin yedinci kuvvetini almamı istiyor. yedi defa eksi biri kendisiyle çarpacağım. Sonuç bir mi eksi bir mi? Hemen ona bakmak istiyorum. yedi defa yazıyorum eksi biri. beş, altı, yedi defa eksi bir yazdım ve kendisiyle çarpıyorum. Şimdi dikkat ederseniz ikişerli ikişerli bunlar çarpıldığında eksi ile eksinin çarpımı artı bir. Eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir. Eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir. Bakın burada bir tane eksi yalnız kaldı ve burada kalan bir eksi tüm işlemi arkadaşlar negatif yapacak. Çünkü artıların çarpımı evet artı, ancak sondaki eksi bir tanecik eksi kalan eksi sonucu eksi yapacak. Birlerin çarpımı bir olduğundan sonuç eksi bir. O zaman şöyle bir genelleme yapabilirim. Kuvvetler tek kuvvetse ve tabanlarımız negatif sayıysa o zaman negatif bir tam sayının tek kuvveti her zaman negatif sonuç verecek. Mantığını da anladık diye tahmin ediyorum. İkişer ikişer gruplandığında tek kalan bir tane eksi sonucuma eksi yapacak. Ancak bakın çift kuvvette ne oluyor? dört tane eksi ikiyi kendisiyle çarpmamı istiyor. Hemen yazıyorum. dört tane eksi iki. Harika. Bakın ikişer ikişer çarpıldığında eksi iki ile eksi ikiyi çarpıyorum. Artı dört. Eksi iki ile eksi ikiyi çarpıyorum. Yine artı dört olacak. Elimde hiç eksi sayı kalmadı. Tüm sayılar artık pozitif. Artı dört ile artı dördün çarpımı sonuç artı on altı olacak diyorum. Eksi sekizin ikinci kuvveti. iki defa eksi sekizi kendisiyle çarpıyorum. Bakın yine burada da eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Artı altmış dört. sıfır arkadaşlar çift bir sayı olduğundan hangi sayı olursa olsun, ister taban eksi ister artı olsun, sonuç her zaman pozitif olacaktır. Sıfırıncı kuvvet ne demiştik? bir. E zaten birin kuvvetleri de bire eşit olduğundan problem yok. Sonuç artı bir olacak. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Eğer tabanda eksi bir sayı varsa bunun çift kuvveti her zaman pozitif olmalı diyorum. Burada arkadaşlar karışan genelde şu oluyor. Mesela artı üçün, şuraya yazayım. Artı üçün üçüncü kuvveti. Aa, tek kuvvet öğretmenim kesin negatif dersen yanılırsın. Burada çarpman gereken sayıların hepsi pozitif zaten. Sonuç her halükarda pozitif olacaktır. Artı yirmi yedi. Tabanın negatif olup olmadığını da dikkat ediyorum arkadaşlar. Taban eğer pozitifse pozitif bir sayının tek ya da çift kuvveti fark etmez. Sonuç her zaman pozitif olması gerekir.
Peki hızlı bir tekrardı bu. O yüzden çok ayrıntıya girmeden hızlıca geçiyorum önemli bir başka konuya. Şimdi dedik ki biraz önce negatif bir sayı varsa tabanda bunun çift kuvveti her zaman sayıyı pozitif yapar demiştik. Ancak burada farklı bir durum var. Aradaki fark şu arkadaşlar. Mesela şunu eksi beşi iki defa kendisiyle çarpıyorum. Burada çarpmamı istediği sayı dikkat ederseniz eksi beşi bir bütün olarak alıp kendisiyle çarpmamı istiyor. Çünkü parantezle ayırmış, eksi beşi iki defa kendisiyle çarpmamı istiyor. Eksi beş ve eksi beşin çarpımı artı yirmi beş olacak diyorum. Peki buradaki durum ne? Buna baktığımda kuvvet arkadaşlar sadece gördüğünüz gibi beşin kuvveti. Eksi beş kapsanmamış. E hocam orada parantez var. Evet parantez var ama tüm bu işlemlerin dışını böyle paranteze almış. Hiçbir şekilde kuvveti, şöyle anlatayım. Negatif sayıyı etkilemiyor kuvvet bakın. Buradaki iki kuvveti sadece beşin kuvveti. Negatif dışarıda kalmış. Eksi dışarıda kalmış. Yani şunu yapmamı istemiş. Eksiyi al başa, beşi kendisiyle çarp. beş çarpı beş yap demiş. Bu parantez ne işe yarıyor? Açıkçası burada hiçbir işe yaramıyor. Dıştan şöyle bir paranteze almış sadece yaptığım işlemi. Buradaki sonuca baktığımda eksi beş ile artı beşin çarpımı eksi yirmi beş olacak. E bunlar birbirine eşit mi? Hayır, birbirine eşit değil. O halde parantezin konumlandığı yer çok çok önemli. Şimdi bununla alakalı farklı farklı küçük alıştırmalar yaptım ki güzelce pekişsin istiyorum. Hemen bakıyorum. Negatif bir sayı, tek kuvvet, her halükarda sonuç zaten negatif olacak diyorum. beşin üçüncü kuvveti beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş diyorum. Eksi yüz yirmi beş diye karar verdim. Pozitif bir sayı, tek kuvvet, tek kuvvet ama pozitif bir taban var. Pozitif taban olacağı için artı beş, artı beş, artı beş bunların çarpımı nihayetinde pozitif olacak bakın. Burada tek kuvvet var diye bunu negatif yapmıyorum. Artı yüz yirmi beş. Eksi beşin ikinci kuvveti. Şimdi çift kuvvet var. Tamam. Bakın parantezde bir güzel sayıyı bütün olarak, eksi beşi bütün olarak almış. Hatta şöyle diyebilirim ki kuvvet burada eksiyi ve beşi etkileyen konumda. O halde çift kuvvetten dolayı artı olacak sonucum artı yirmi beş. Burada baktığımda ise bakın kuvvet arkadaşlar sadece tabanı etkiliyor. Kuvvet sadece tabanı etkiliyor, etkiliyor. Eksiyi etkileyemediği için çift kuvvet bunu pozitif yapamıyor. Eksi yirmi beş olarak yazmam gerekiyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Bakın sadece kuvvet sadece üçün kuvveti. Eksi dışarıda kaldı. Eksi dokuz.
Aynı şey söz konusu burada bakın. Eksi beşin üçüncü kuvveti. Ha zaten tek kuvvet her halükarda negatif olacaktır diye düşünebilirim. Eksi beşin üçüncü kuvveti eksi yüz yirmi beş diyeceğim. Burada bakın geldik yine kuvvetin bulunduğu yer önemli demiştik biraz önce. Evet, bir parantez söz konusu ama her parantez benim işime yaramıyor. Buradaki parantez eksiği dahil etmemi sağlamamış. Kuvvet sadece beşin kuvveti, eksi bağımsız olarak yanda kalmış. Eksi yirmi beş, parantezde dışarıda herhangi bir parantez. Hiçbir işlevi yok arkadaşlar şu anda parantezin. Bu önemli. Bolca pratikle bence üstesinden gelebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Son olarak onun kuvvetlerine bakacağız. Bu da bazen sorularda pratik karar vermemi sağlayan bir e, şey arkadaşlar. Nasıl öğretmenim? Hemen bakalım. Bununla ilgili bir genelleme yapacağız. Sorularda uzun uzun onun kuvvetini almanıza gerek kalmayacak. Hemen bakalım, onun ikinci kuvveti diyelim. on çarpı on yüz olması gerekir. Peki başka bir tane bakıyorum. onun üçüncü kuvveti. on çarpı on çarpı on sonuç ne olacak? bin olmalı. onun dördüncü kuvveti. Bence genelleme yapabiliriz ama yine bunu da uzun uzun yazayım. on çarpı on yüz. Bir tane daha on ile çarparsam bin. Bir tane daha on ile çarparsam on bin olması gerekir. Şimdi geliyor genellemem. Dikkat edersek kuvvet kadar sıfır yazdığımı görebiliyorum. Bakın onun ikinci kuvvetinde iki sıfır. Onun üçüncü kuvvetinde üç sıfır. Onun dördüncü kuvvetinde dört sıfır var cebimde. O halde diyorum ki kuvvet neyse onun dördüncü kuvvetinde biri yazıyorum. dört sıfırı arkasına yerleştiriyorum. Mesela onun yedinci kuvveti ne olmalı diye düşünüyorum. Birimi yazdım başa. yedi tane sıfırı sıraladım arkasına. Hop, on milyonum geldi. Ne, ne işime yarayacak bu? Aslında bakın kısa yoldan çarpma yaparken şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. bir ile biri çarpıyorum, biri yazdım, iki sıfırı yerleştiriyorum. dört tane onu kendisiyle çarpacağım. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir, biri yazdım. Görmediğim dört tane sıfırı yerleştirdim. Mantık bu aslında arkadaşlar. Çok da zor bir e, akıl yürütme gerektirmiyor açıkçası. Gayet kolay. Ha, e, ne işe yarayacak öğretmenim derseniz şöyle sorularda çok işime yarayacak çocuklar. üç üzeri üç ile onun yirmi birinci kuvvetini çarpmışım. Ve işlemin sonucunun kaç basamaklı bir sayı olduğunu merak ediyorum. Uzun uzun bu çarpma işlemini yapacak mıyım? Hayır, tabii ki yapmayacağım. üçün üçüncü kuvveti nedir diye düşünüyorum. üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi. Peki çarpıyı yazalım. onun yirmi birinci kuvveti birin yanına yirmi bir tane sıfırı sıralamam gerektiğini söyledi. yirmi bir tane sıfır olduğunu biliyorum artık. Güzel. Ben bu iki sayıyı çarparsam, kolay yoldan nasıl çarpıyordum? yirmi bir, yirmi yedi ile biri çarpıyorum. yirmi yedi yazıyorum. Arkasına yirmi bir tane buradaki sıfırları sıralıyorum. sıfır, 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 yirmi bir tane sıfırı sıralarsam, soru bana şunu sorsaydı, kaç sıfırı vardır bu sonucun deseydi yirmi bir tane diyecektim. Ama kaç basamaklıdır diye sorduğu için yirmi bir tane sıfır var elimde. iki basamakta baştan geldi. yirmi üç basamaklı. Hemen yazalım. yirmi üç basamaklı bir sonuç elde etmem gerekir diye düşünüyorum. Burada yanılgı şu oluyor genelde. E hocam işte yirmi bir tane sıfır var. iki basamak burada. Bir tane de bir var. Bunlar üç basamak. yirmi bir de burada. Toplam yirmi dört basamak dersen yanılırsın. Çarpma işleminde çocuklar bir ile yirmi yediyi çarptığında artık buradaki bir ortadan kalkıyor. Buna dikkat. Yani yirmi yedinin yanına yirmi bir tane sıfır sıralamış oluyoruz. Öğretmenim yine çok konuştum. E, dersi bitiriyorum arkadaşlar. Kısa bir tekrarda çok ayrıntıya girmediğim. E, sorularınız olursa Yaşam Matematik Instagram sayfasına mesaj olarak gönderirseniz çözümlerini sizinle paylaşabilirim arkadaşlar. Aynı zamanda yaşam matematik nokta com'dan da güncel bilgileri takip edebilirsiniz. YouTube kanalını da takip etmeyi ve beğenmeyi unutmuyoruz. Görüşürüz, hoşça kalın.